Merhaba Bir Zamanlar Çukurova izleyicileri. Bir Zamanlar Çukurova'nın yeni bölümünde neler oluyor? Demir çocukları alıp nereye götürüyor? Yılmaz karısı ve oğlunu alıp İstanbul'a gidecek mi? Savcı Jülide'ye komplo kuran kim? Ve şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Bir Zamanlar Çukurova dizisinden her zaman ilk siz haber alırsınız. Bir Zamanlar Çukurova'nın yeni bölümünde yaşanan bu gelişmelerden dolayı Demir annesi Hünkar'a kızar ve çocukları alıp kimsenin bulamayacağı bir yere götürür. Ve artık çocuklara, Adnan ve Leyla'ya hiç kimse ulaşamayacaktır. Demir'in bu hareketini duyan Züleyha hapiste kahrolur. Çünkü çaresiz kalmıştır Züleyha. Diğer yandan ise Züleyha artık Yılmaz'ı da istemediği için Yılmaz da Müjgan ve çocuğunu alıp İstanbul'a gitmiştir. Böylelikle Züleyha çaresizce tek başına kalır. Hem çocuklarından hem de Yılmaz'dan ayrı kalmıştır. Diğer yandan ise savcı Jülide'ye komplo kuran kişi ise doktorun karısıdır ve böylelikle Bir Zamanlar Çukurova'nın yeni bölümünde yine heyecan olacak. Sizler de Bir Zamanlar Çukurova'yı destekliyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız.